Selam dostlar, ben Deniz. Dostlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seri ile karşınızdayım. Bugünkü serimiz ne dostlar? İkinci Dünya Savaşı senaryosunda dostlar, Komünist Türkiye'yi sizlerle birlikte oynayacağız. Buradaki amacımız arkadaşlar Sovyetler Birliği ile dostane ilişkiler kurarak onlarla birlikte komünizmi dünyaya yaymak olacak dostlar. Sizlere genel serideki amacımızdan bahsetmem gerekirse dostlar, burada bakın bir dakika hemen sizlere göstereceğim. Şöyle yakına gelirsek diplomasi şeklinde. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir Imperium Osmanica yani Osmanlı İmparatorluğu var. Bunu fonlamaya çalışacağız veya bunu fonlamaktan ziyade arkadaşlar buradaki Macaristan, Yugoslavya, Romanya, Bulgaristan, Arnavutluk ve Yunanistan İmparatorluklarını kendi altımıza aldıktan sonra yavaş yavaş kendimize vasal edinmeye başlayacağız ve bu vasalları arkadaşlar komünist yapacağız. Yani komünizmin nüfusunu, popülasyonunu ülke içerisinde, dünya içerisinde arttırmaya çalışacağız sizlerle birlikte dostlar. İsterseniz serimize hızlı bir şekilde geçelim. Hemen şuradan bir araştırma yapalım. War Attacks araştırması yapalım dostlar. Danışmanlarımızı hızlı bir şekilde atayalım. Başımızda İsmet İnönü var dostlar. Gördüğünüz gibi Met komutanımız var. Başımızda şu an Türkiye'nin. Bildiğiniz gibi İsmet İnönü dostlar 2. Dünya Savaşı'nda çok büyük bir rol oynamış ve bir taraftan olmayarak Türkiye'nin geleceğini garantiye almış bir cumhurbaşkanıdır. Ayrıca Kurtuluş Savaşı'nda da Atatürk'ün yanında büyük vazifeler yaparak dostlar iyi işler başarmış bir komutandır. Buradan hızlı bir şekilde kendimize şuradaki düşmanları alalım dostlar. Ayrıca hızlı bir şekilde buradan da Sovyetlerle aramızı iyi yapalım. Evet dostlar, hızlı bir şekilde bir dönelim. Arkadan ufak bir mesaj geldi. Cevap vermek zorunda kaldım ve buradan yüce mahkemelerimizi yükseltelim dostlar. Hatta paramızın gelmesini çok da fazla beklememize de gerek yok işin açığı dostlar. Buradan hızlı bir şekilde kendimizin, bakın burada bir dakika neredeydi abi o? Kendimizin anlayışını hızlı bir şekilde komünizme çevirmek istiyorum. Fakat nereden çevireceğimi hatırlayamadım. Evet, buradan parlamenter cumhuriyetten hızlı bir şekilde komünizme çevirelim dostlar anlayışımızı. 300 paramızın olması gerekiyormuş arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şu paramızın bir birikmesini bekleyelim ve komünizmi ülkemiz içerisinde hızlı bir şekilde ilan edelim dostlar. Bakalım 300 olmasına çok az kaldı. Hızlı bir şekilde 300 bir paramız olsun. Evet, 300 oldu ve komünizmi ilan ettik dostlar. Abi bayrağımız güzel oldu ama he. Ciddi ciddi bayrağımız çok güzel oldu. Orak, çekiç, yıldızımız var. Aşağı taraflarındaki şunu anlamadım. Bunun ne olduğunu anlamadım dostlar. Burada yeşili barışı simgeleyen bir renk var. Aşağı tarafta Türklüğümüzü simgeleyen bir kırmızı ve komünizmi simgeleyen bir kırmızı var dostlar. Beyaz şeridin ne olduğunu bilmiyorum işin açığı. Sürede yavaş yavaş geçiyor. Problem yok. Tamamdır. Buradan hızlı bir şekilde avantaj puanlarımızı alay sınırlarımıza verelim dostlar. Hızlı bir şekilde buradan da mirasımızı verelim, güçlendirelim. Hızlı bir şekilde Sovyetlerle aramızı güçlendirmeye çalışalım. Şu anda ikinci en büyük dostlar komünist devletiz. Komünizmi hızlı bir şekilde yaymamız gerekiyor dünya genelinde. Buradan araştırma ve ordu bakımına gelen geliri diyorum ve ilk önce başkentimiz olmak üzere şehirlere de hızlı bir şekilde dostlar araştırma binaları, akademiler inşa etmemiz gerekiyor ki hızlı bir şekilde ülkemizi geliştirelim.
Ayasofya'da hızlı bir şekilde inşa edildi. Ya bizim burada gerçekten amacımız ya şu tarafı şöyle bir ele geçirmek olmak zorunda dostlar. Buna mecburuz en azından. Bakalım diğer devletler nasıl bir politika izleyecekler onu da bilmiyoruz hiçbir şekilde. Yani burada büyük ihtimalle ikinci bir savaş çıkacak. Burada ikinci Polonya Cumhuriyeti'ni Almanlar ve Ruslar ortadan ikiye bölüşecekler. Fakat Rusya'nın bize karşı tutumu ne olacak onu bilmiyoruz. Evet, hızlı bir şekilde üçüncüyü de inşa edelim dostlar ve bu şekilde devam edelim. Evet, şimdi hızlı bir şekilde aslında savaşı ilan edebiliriz. Yani bize bir şey yapabilirler mi? Abi yapabilirler. Çünkü bizden güçlü bir devlet şu anda Yugoslavya Krallığı. General eksikliklerimiz var. Yani buradaki asker sayımız da epey iyi. Asker sayımız da güzel. Kötü değil dostlar. Hatta bütün askerlerimizi birleştirelim. Şöyle 57 binlik askerlerimiz hızlı bir şekilde başkentimizde yer alsınlar. Üretim gelirini hızlı bir şekilde güçlendirelim. 29.3'e yakın bir gelirimiz var. Ve bizim hızlı bir şekilde en azından başkent yakınlarında ve İstanbul yakınlarında dostlar ekonomik yatırımlar yapmamız gerekiyor. Ya bu senaryoyu şey gibi de düşünebilirsiniz dostlar. İsmet İnönü'nün Batı kanadında yer alması ne sonuçlara ile olurdu tarzında da düşünebilirsiniz. İlk ona girersek en azından bir tık rahatlayabiliriz. Bulgaristan'ın arkasında kim var abi? Romanya var. O bizi sıkıntıya sokabilir ve evet abi ikinci Polonya Cumhuriyeti'ni direkt vasal olarak aldı abi. Bir tık saçma bir savaş dönüyor ve abi çok fazla düşmanı var. Yani buradan Almanya, Adolf Hitler başarılı gelebilir mi emin değilim. Ama başarılı gelirse ki içinde sıkıntı olabilecek senaryodayız şu anda. Burada biz de kendimize yavaş yavaş aslında dostlar ufak ufak vasaliyetler oluşturmaya çalışabiliriz. Ufak ufak vasallar kendimize almak zorundayız zaten şu anda. Hatta hızlı bir şekilde Irak'ı kendimize vasal olarak alabiliriz dostlar. Hem komünist yaparız kendilerini hem de vasal haline getiririz. Şu an zaten bize karşı çıkabilecek bir devlet değil Irak. Herhangi bir müttefiki de yok. Evet, çok az kaldı dostlar. Başkentini de ele geçirdik hızlı bir şekilde %74'e çıktı. %76 abi. %78, çok çok az kaldı. %87, %94 dostlar. Kukla devlet yapabiliyorum. Okey, kukla devlet yapabiliyoruz fakat hükümetini değiştiremiyoruz. O bir kanıtı. Yani mecbur bir şekilde o zaman ileri safhada en azından hükümetlerini değiştirerek devam edeceğiz. Şu anda kukla devlet olarak bizim altımızda kalsınlar ki ikinci, üçüncü savaşlarımızda en azından arkamızda bir devlet olsun dostlar. Kendilerinden para alırsak 1.29 fakat askeri güç ve maksimum insan gücü alırsak 9000'e yakın geliyor. Yani 9000'e yakın gelmesi daha mantıklı şu anda. Evet dostlar, hızlı bir şekilde devam edelim. Yani alabileceğimiz diğer bir devlet var mı diye bakıyorum ama ikinci bir devlet yok şu anda alabileceğimiz. İran'ı vesaire almak isterim ama yani İran bizi sıkıntı yaratabilir. İleri safhada da bize sıkıntı yaratabilir diye düşünüyorum. Abi Adolf Hitler'le gerçekten aramız şu an ama neden mük olamıyoruz diye bakıyorum. Temel değerlerimiz gösteriyor ama temel değerlerimiz de birbirine çok yakın. İlişkiler ve birçok şey aslında bizi şu an yakınlaştırıyor. Eko anda şu anda. Devletimizi bir daha geliştirirsek büyük ihtimalle ufak olabiliriz dostlar. Devletimizi bir tık daha geliştirmemiz gerekiyor. Fakat Adolf Hitler şu anda aynı anda onlarca devletle savaşta. O onları bakalım nasıl bir duruma sürükleyecek bilmiyorum dostlar. Adolf Hitler'in yıkılması şu anda bizim için en iyisi. Birinci sırada olan bir devletti zaten kendisi. Ekonomik yatırımlarımızı yaptığımızda arkadaşlar 12. sıraya kadar yükseliyoruz. Zaten şu an altımızda da güçlü bir vasal var. Yani Irak devleti güçsüz bir vasal değil genel açıdan baktığımızda dostlar, bildiğiniz gibi. Buradan bizim hızlı bir şekilde, hatta çok çok hızlı bir şekilde hatta dostlar ne yapmamız gerekiyor? Hükümet binalarımıza öncelik vermelerimiz gerekiyor genel olarak baktığımızda. Fakat bunun için paramızın bir tık fazla hızlı yükselmesi gerekiyor.
Çünkü generaller için akademi, askeri akademi bunların hiçbirine önem vermedik. Sadece ekonomik bazlı yürüyor şu anda. Fakat bize bir savaş açıldığında arkamızda duracak bir güçlü askeri birliklerimiz olmadığında gerçekten belimizi bükebilirler. Hatta çok kolay bir şekilde bükebilirler dostlar. İran'dan bir saldırmazlık paktı geliyor. İran'la saldırmazlık paktımızı hızlı bir şekilde imzalayabiliriz dostlar. Bizim işimize gelir. Hatta Suudi Arabistan'ı da hızlı bir şekilde saldırıp kendi altımızda en azından bir vasal haline getirebiliriz. Agresif genişlememin çok fazla boş durmasını istemiyorum. En azından bu agresif genişleme yatırımları yaptığımız sürede en azından yavaş yavaş arkamızda bulunsun. Bunlar da gelişsin diye çabalıyorum ben de dostlar. Agresif genişlememiz çünkü belli bir dönem boyunca boşa duracak. Ama maddi olarak aslında yani Irak'ı da çok zorlamıyoruz. Irak neden asker basmıyor onu bilmiyorum. İran'da normalde şu anda asker basması gerekiyor. En azından bizim için 2-3 askerle olacak iş değil bu. Askerlerini paketlamadık da biz yani. Ben öyle hatırlıyorum en azından. Ortada direkt başkenti kaldı. Başkentini de alalım. %54 oldu. Hızlı bir şekilde Mekke Medine taraflarında alalım dostlar. %84'e kadar çıktı. %88 ve %91. Hızlı bir şekilde vasalımız altına alabiliyoruz. Hükümeti değiştirebiliyoruz. Dinini değiştirebiliyoruz. Her şeyini şöyle bir değiştirelim dostlar. Ve evet, hızlı bir şekilde Suudi Arabistan'da artık komünist bir devlet olarak yaşamını sürdürecek dostlar. Ve bizim vasaliyetimiz altında yaşamını sürdürecek. Yani bunlar ilerledikçe savaşlarda arkadaşlar çok çok fazla işimize yarayacak şeyler. Bizim kendi vasallarımızın rengini aslında beyaz yapabiliriz. Yani bizim işimize gelir şu an beyaz olmaları. Sen de beyaz ol abi, tamamdır. Bizim vasallarımız beyaz renkle dursunlar en azından. Hızlı bir şekilde bina inşaları vesaire de yapmak istiyorum dostlar. Bina inşaları da hızlı bir şekilde ekonomiye etki ediyor. Hatta Suudi Arabistan'ın şöyle diğer devletlere savaş açmasını vesaire kapatıp bunun da hızlı bir şekilde yüksek bize askeri destek vermesini onaylayabiliriz dostlar. Hızlı bir şekilde bir başkent yükseltmesi daha yapmak istiyorum. Param biriksin, hızlı bir şekilde bir yüce mahkemeler yükseltmesi de yapmak diyorum dostlar şu anda. Gözü kara çağına da giriş yaptık dostlar. Yeni bir çağa giriş yaptık şu anda. Evet, hızlı bir şekilde yüce mahkemelerimizi de yükseltelim. 37.4 iyi bir aslında baktığımızda iyi bir şey olabilir. 37.4 iyi hatta ya, şu an düşünüyorum da epey iyi yani. Vergi verimliliği olarak Karadeniz tarafımız çok düşük kalmış. Büyük ihtimalle doğu tarafımız da evet. Doğu tarafımız da çok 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 kalmış hatta. Niye bu kadar bilmiyorum dostlar. İç Anadolu'da da Kırşehir aynı şekilde dostlar düşük kalmış. Normalde burada değil ki diye hatırlıyorum ben ya. Niye böyle hatırlıyorum? İkinci Dünya Savaşı'nda arkadaşlar, daha doğrusu İkinci Dünya senaryolarında tek sevmediğim muhabbet şu. Yavaş yükselme muhabbeti dostlar ya. Zamanı keşke istediğimiz şekilde hızlı bir şekilde ilerletebilsek en azından. Kendi istediğimiz şekilde ilerletebilsek. Burada bakalım ittifak oluşturabiliyor muyuz? Hayır, hala daha ittifak oluşturamıyoruz. Ya temel değerler aslında birbirine çok yakın. Biz de komünist, sen de komünistsin genel olarak baktığımızda. Fakat sen neden bizimle yanaşmıyorsun? Onu bilmiyorum. Hatta bir savunma paktı yapabilir miyiz diyeceğim. Hayır, savunma paktı hiçbir şekilde yapamıyoruz hatta. Savunma paktı hiçbir şekilde yapamıyoruz. İran'la aramız iyi. İran'la herhangi bir yapabiliyor muyuz? Hayır. O da maksimum ittifak sayısına ulaşmış. Onunla da herhangi bir ittifaklık söz konusu değil şu anda dostlar. Yani ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Burada aslında şu tarafları ele geçirerek hızlı bir şekilde burada bir komünist rejim yaratabiliriz dostlar. Buradaki Tiva Halk Cumhuriyeti'ni, Moğolistan'ı, Sincan Uygur Özerk Bölgesini dostlar, Tibet'i, Tibesanma galiba tam okuyamıyorum. Şibesanma'yı hızlı bir şekilde aslında yapabiliriz dostlar. Komünist Çin Cumhuriyeti'ni vesaire de yapabiliriz ama yani çok da fazla kurcalamak da istemiyorum buraları ya. Çok karmaşık yerler çünkü. Asya tarafı çok çok karmaşık yerler ve çok fazla devlet var.
Hızlı bir şekilde yüce mahkemeleri bir kere daha yükseltelim dostlar. Sonrasında ekonomik yatırımlarımıza devam edelim. Doğu tarafına da aslında ekonomik yatırımlar yapmak istiyorum. Fakat dostlar vergi verimlilikleri çok düşük olduğu için yani yatırım yapsam da bunun bana geri dönüş çok çok az olacağını bildiğim için yatırımdan da kaçıyorum işin açığı. Ya sanki <laughs> gerçekten real hayat gibi oldu dostlar. Doğuda vergi oranları bir tık düşük olduğu için, vergi oranı değil aslında vergi ödeme oranı bir tık düşük olduğu için devlet çok fazla yatırım yapmıyor oralara. Neyse böyle oldu. Yapacak bir şey yok dostlar. Real hayat senaryosuna hoş geldiniz falan gibi oldu. Şu an bizim 2 adet değil mi? Evet, 2 adet ama iki devletimiz de çok güçlü genel olarak baktığımızda. Biri 40. sırada, diğeri Irak da 40. sırada. Ha yok, 79. sıradaymış Suudi Arabistan. Çok aslında yukarı bir seviyede değilmiş. Yani genel olarak baktığımızda Slovakya'ya göre falan bizim devletlerimiz gene iyi dostlar. Altımızdaki devletler gene iyi. Yani baktığımızda Sovyetlerin altındaki devletlere göre baktığımızda çok çok iyi durumda hatta bizim devletlerimiz, altımızdaki devletler en azından. Bir askeri akademi yükseltmesi yapalım hızlı bir şekilde dostlar. Ekonomik binalara geldiğimizde ekonomik bina yatırımları da yapmak istiyorum işin açığı. Ufak ufak ekonomik bina yatırımları da başlatalım. 2 tane yapalım en azından. 11. sıraya kadar yükseldik. Prestijimiz de aslında güzel seviyede artmış. 958 prestijimiz var dostlar. Bir önümüzde yani Britanya Hindistan'ı var. 177. Aslında iyi nüfusları var. Yani elimize geçirsek aslında bir şey yapabilir miyiz diye düşünüyorum ama çok da bir şey yapabilecekmişiz gibi durmuyor ya genel olarak baktığımızda. Birinci sırada şu anda Sovyetler var. 5. sırada Almanya var. Sovyet bir kardeşimizin birinci sırada olması bizim hoşumuza gider tabii ki dostlar, bildiğiniz gibi. Fakat savunma falan imzalayamamak beni bir tık dostlar üzüyor şu anda genel anlamda baktığımda. Yani genel anlamda yapacağımız çok da bir şey var mı diye düşünüyorum. Hayır abi, çok da fazla yapabileceğimiz bir şey yok yani. Şu an bakıyorum yapabileceğim bir şey var mı? Yok. Yani sadece ekonomik yatırım yap geç yap geç yap geç mantığıyla ilerliyor şu anda oyun. Çünkü diğer devletlere çok fazla savaşta ilan edemiyorum. Savaş ilan ettiğimde içimden geçme olasılıkları çok çok yüksek. Hem Yugoslavya İmparatorluğu'yla, krallığıymış daha doğrusu Yugoslavya Krallığı'yla hem de Bulgaristan Krallığı'yla aynı anda Yunanistan'ın ikili paktı olduğu için çok bir şey yapamıyorum. İtalya aynı şekilde bizimle ilişkilerini çok güzel tutuyor. Fakat o bir faşist devlet olurken biz bir komünist devletiz. O bir tık aklımı karıştırıyor. Acaba ne tür şeytanlıklar geçiyor İtalya Krallığı'nın aklından dostlar? O da beni korkutuyor. İşin gerçeği bir tık. Buradaki dostlar hızlı bir şekilde Yemen Krallığı'na da savaşımızı ilan edelim ve buradaki iki Suudi Arabistan'la müttefikler. Suudi Arabistan'ın ne zaman müttefiklikleri bitiyor abi bunların? 2062. Yani gerçekten müttefik olacak onu mu seçtin ya? Şaka mısın dostum ya? Yani dünya üzerinde çok fazla vasal alınabilecek başka bir yerde kalmamış. Gidip vasal alayım desem alamıyorum da. Çok aman aman bir yerde yok yani vasal alabileceğim. O yüzden elim ayağım şu an bir tık lenmiş gibi genel bağlamda. Yani kendime bir müttefik alsam ve diğer devletlere girsem desem öyle bir şansım da yok şu anda. Yani Romanya Krallığı vesaire de bunların arkasında. Bulgaristan'ı bir denemek istiyorum ama ya. Abi savunma saldırmazlık paktları bununla var. Savunma paktı bununla var. Bununla müttefik ya. Şu anda bir Balkan paktı kurmuşlar kendi aralarında. O yüzden çok fazla bunun dışına da çıkamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum yani işin açığı. Ya şu Fransa'nın vesaire arkadaşlar altındaki vasaliyetleri alsak aslında bütün dünyayı komünizmi getirebiliriz. Fakat bunların altındaki vasalları bir şekilde alamıyoruz neredeyse.
Ya bu bölüm çok boş bir bölüm oldu. Dışarıdan bakıldığında en azından çok boş bölüm oldu. Çünkü bir şey yapamıyoruz şu anda. Elimiz kolumuz bağlı dostlar. İnönü'nün neden bu yolu tercih ettiğini şimdi anlıyorum. Ruhu şad olsun. Umarım cennetine alır Allah onu. Hızlı bir şekilde buradaki dostlar miras puanlarımızı da kullanalım. Yani genel anlamda yapacak çok bir şey yok. O zaman bu bölümü bu şekilde bitirelim dostlar. Ben hem takçımam gerekiyor. Video açıldığında çok fazla taknemiyorum dostlar. Yani videonun şu anda bile kaydı 25 dakika olmuş. Ben bunu kesip kesmeli 12-13 dakikayı düşüreceğim. 10 dakika sadece ne yapacağım diye düşündüm video içerisinde. Kendinize çok ama çok iyi bakın dostlar. Takip edip like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ufaktan sesim kesildi.